Yermuk Harbi'nin son demlerindeydik. Bu Yermuk Harbi Hazreti Ebu Bekir'in son, Hazreti Ömer'in ilk zamanlarına meydana gelen müthiş olaylardan biridir. Ümmetin kapılara yığıldığı Medine-i Münevvere'yi korumak için çıkmak zorunda olduğu bir savaştı. Yermuk ve Yamame İslam tarihinde önemli iki ayrıştır, iki önemli hadisedir. Yermuk. Yermuk muharebesinde Huzeyfe el-Adevi diyor ki muharebe sona erdi. Elimde su kasesi vardı. Bir testi yani. Ben meydanda yaralıları arıyordum. Son nefesini verirken bir damla su ikram edeceğim susamış gönüller arıyordum. Yermuk'ta dolaşırken meydanda yaralıları ararken bir anda bir inilti duydum. İnilti halinde bir ses, yaralı bir askerin sesi su diyordu. Bir damla su bana. Koştum, şu yaralıya su vereyim. Son nefesini vermeden önce bir dudaklarına bir su dökeyim diye koştum. Baktım ki amcam oğlu Haris. Yanına vardım. Onu iyi tanıyordum. Dedim ki su ister misin? Dudakları çatlamış, suya muhtaçtı. Son demlerini yaşıyordu. Öldü ölecek. Baktım ki bana gözleriyle evet diyordu. Bana bir damla su ver. Son nefeste giderken Rabbin huzuruna bir damla suyla gideyim. Rabbim tümümüze son nefeste bir damla zemzem nasip eylesin. Allah zemzem nasip ettiklerine mahşerde Kevser nasip eylesin. Elbette ki dünya hayatında zemzemi hak edenler uhrevi alemde, mana aleminde, öteki alemde, berzah aleminde, cennet aleminde cemalullah'a, Allah'ı görme lütfuna ulaşacağı o alemde elbette ki Kevser'i yaşayacaktır. Kevser'i içecektir. Huzeyfe diyor ki, Haris'in yanına gittim ve dedim ki aç dudaklarını sana bir damla testiden su vereyim. Dudaklarını açtı, testi yanaştırdım, bir damla su verecektim ki birdenbire derinlerden bir başka inilti, başka bir yaralı su diyordu, ma ma diyordu, su. O da yaralı, o da suya muhtaç. Ben duydum o ikinci inilti sahibini, inleyen ikinciyi de duydum ama benim duyduğum gibi belli ki Haris, o da duymuş benim duyduğum sesi. Ne olduysa o an oldu. Haris dudaklarını kitledi, dudaklarını yumdu, başını geri çekti. Dedim ki su iç Haris, suya ihtiyacım var, dudakların kurumuş. Baktım ki hayır diyor, gözleriyle hayır diyor, başını sallıyor, su istemiyorum diyordu. Niçin su istemiyordu acaba? Gözleriyle uzaklara işaret etti. Demin duyduğu sesin sahibini işaret ediyordu. Bana su içirmeyi bırak, şu seslenen kişiye su içir diyordu. Son nefeste kardeşini, diğer mümini belki hiç tanımadığı, hiç rastlaşmadığı, hiçbir yerde bir araya gelmediği din kardeşini kendine tercih ediyordu. Ona götür suyu diyordu, ona götür. Uğraştım, didindim, çok gayret ettim ama nafile Haris'e su veremedim, bir damla su içiremedim diyor Huzeyfe. Kalktım ve gittim. Dedim ki içiremiyorum, bari yanındakine içireyim, yani ikinci sesin sahibine bari içireyim diye sordum. Koştum ve sesin sahibi inleyen bir başka mecruh, başka bir yaralı, onun yanına vardım. Onu da iyi tanıyordum, İyas. İyas'ın yanına vardım. Gözleriyle melul bakıyordu. Belli ki suya çok ihtiyacı vardı. Son demlerini yaşıyordu. Son nefeslerini. Dedim ki İyas, su ister misin? Baktım başıyla evet dedi, bana bir damla su ver. Şehitlerden bir manzara. Son nefeste İsar, Kur'an'ın ifade ettiği İsar bu işte. Yani kendisi muhtaç olmasına rağmen arkadaşını ve kardeşini kendine tercih ediyor. Hiç tanımadı kardeşine. Dikkat ediniz. Aynı mahallenin insanları değil. Aynı cemaatin, aynı mezhebin, aynı meşrebin, aynı tasavvufi ekolün değil. Hiçbirbirini tanımıyorlar. Sese gönderiyor, kişiye göndermiyor. Dikkat ediniz. İslam kardeşliği işte budur. Kişiyi Allah için sevmek, kişiyi Allah için kendinden üstün görmek, Allah'ın lütfunda eriyip yok olmak. Huzeyfelerin öğretmeni Muhammedse aleyhissalatü vesselam, Hazreti Muhammed'in öğrettiği öğrenciler işte böyle oluyorlardı. Huzeyfe gibi oluyorlardı, Haris gibi, İyaş gibi oluyorlardı.
Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede Beklesek seni, Safa'da mı Merve'de mi beklesek ey Resul seni? Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e. Bedir'de mi Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı Merve'de mi beklesek ey Resul seni?
Ve yaşın önündeyim. Elimde su testisi, derdim bir damla su. Şu gaziye son nefesinde bir damla su versem, başka derdim yok. Allah'ın huzuruna giden şehidi suyla yolcu etsem, su gibi aziz ol, yolun açık olsun dercesine, dünyada su, ahirette Kevser'e kavuşasın. Kevser'in bir anlamı da biliyorsunuz peygamberin şefaati demektir. İnna atayna kel kevser denilirken sana Kevser'i verdik, cenneti verdik veya şefaati verdik anlamına da gelmektedir. Son nefeste Huzeyfe Yermuk Harbi'nde, Yermuk Meydanı'nda dört bir tarafa dolaşıyor. İyas'a dedi ki, İyas su içer misin dedi. Bir damla su versem. İyas'ın gözleri güldü. Bir damla su istiyordu. Son nefesinde bir damla suyla gidecekti. Suyu İyas'ın başını tuttum. Suyu tam boğazına doğru, dudaklarına doğru dökecekken birdenbire üçüncü bir ses duydum. Çok uzaklardan, o da su diyordu. Üçüncü bir yaralı daha su istiyordu. Ben tam İyas'ın dudaklarından suyu akıtacaktım ki benim duyduğum iniltiyi, su isterim su, bir damla su isterim iniltisini duyduğum gibi benim, meğer İyas da duymuş olacak ki birdenbire dudaklarını kitledi, suyu bıraktı. Bir damla su içiremedim. Dedim ki İyas su içsen. Baktım ki başıyla hayır diyordu. Niçin istemiyorsun İyas dediğimde beni çok uzaklara işaret ediyordu. Öteki su isteyene götür beni, götür suyu diyordu, bana değil.
Uğraştım nafile. Dedim ki su iç, ona da gideyim, ona da yetişeyim dedim ama dudaklarını kapattı ve kilitledi. Bir damla su istemedi. Huzeyfe unutmayacak hayatı boyunca bu duruşu unutmayacak. İşte Muhammed Nebi'nin aleyhissalatü vesselamın, gönüllerin efendisinin, dünya ve ahiretin sultanının, ebedi lider ve ebedi önder Muhammedül Emin'in öğrencileri böyle oluyorlardı. Onlar her şeyi Hazreti Peygamber penceresinden, vahiy penceresinden bakıyorlardı. Allah evet demişse evet diyorlardı. Allah hayır demişse hayır diyorlardı. Muhammed Mustafa'nın eveti evetleriydi. Hayırları hayırlarıydı. Yolu yollarıydı. Mizanları mizanlarıydı. Teslimiyetleri teslimiyetleriydi. Dönüyordu Hazreti Huzeyfe, su veremiyordu. Üçüncü kişiyi aramak için çöle yeniden koyuluyordu. Üçüncü su isteyenin iniltisine geliyordu. O kim biliyor musunuz? Huzeyfe'nin yanında üçüncü kişi, su isteyen, su için inleyen üçüncü kişi İkrime. Kim bu İkrime biliyor musunuz? Meşhur Ebu Cehil'in oğlu İkrime. İslam'ın, Allah Resulü'nün, her peygamberin bir firavunu vardır. Benim başımın firavunu da Ebu Cehil'dir dediği adamın oğlu Hazreti İkrime, Müslüman olmuş olan İkrime son nefesini Yermuk meydanında verecek. Huzeyfe diyor ki İkrime'ye koştum. Üçüncü inleyen mecruhu gördüm. Üçüncü yaralıyı gördüm. Meğer İkrime'ymiş. Yanına gittim. Su verecektim. Ama İkrime'nin sudan önce söyleyeceği bir şey vardı. Dedim ki söyle İkrime. Baktım İkrime şunu söyledi. Hattab'ın oğluna de ki, Hazreti Ömer'i kastediyor. O sanır mıydı ki Ebu Cehil ailesinden hiç şehit çıkmayacak? Ömer'e de ki Ebu Cehil ailesinden de şehitler çıkarmış meğer. Su vermek istedim. İkrime çoktan şehitti. Son cümleyi söyledi ve şehit oldu. Koştum, elimde su testisi, İyas'a ulaşayım dedim bari, versem versem ona suyu vereyim. Gittim baktım İyas çoktan şehit olmuş. Ona da su içiremedim. Yeniden koştum, koşuşturdum, bari Haris'i bulayım. Gittim baktım ölüm benden önce ulaşmış Haris'e. Huzeyfe bu olayı naklederken öyle diyor. Elimde su testisi, Yermuk meydanında kala kaldım. Son nefeste üç şehitten hiçbirine su içiremedim. Hiç unutmadı Huzeyfe, hiç unutmadık Huzeyfe seni. Hiç unutmadık İkrime, hiç unutmadık Haris bin Hişam. Ebu Cehil'in kardeşi aynı zamanda.
Bu Haris İkrime'nin, Hazreti İkrime'nin amcası, Ebu Cehil'in de öz kardeşi. Allah Ebu Cehil'e küfür üzerine ölmeyi yazmış. Ebu Cehil hak etmiş çünkü. Harise ve